Üretimine yeniden neden ihtiyaç duyuldu? Piyasaya ve vatandaşa ne sağlayacak? Hepsi ve daha fazlasını İstanbul Kuyumcular Odası Başkanı Mustafa Atayık'la birlikte değerlendireceğiz. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, az önce de belirttiğimiz gibi Darphane bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yapılan reşat altınlarının üretimine yeniden başladı. Peki buna neden ihtiyaç duyuldu? E, kaç adet basılacak? Ne dersiniz?
Şimdi seksen dört yıldır basılmıyordu zaten. Piyasada olan orijinaller de insanlarımızın elinde yastık altında bulunan reşat altınları, bunlar zaten piyasada pek görülmüyor. Eğer alışveriş yapmak isterseydik de zaten bunlar aşırı bir prim yapıyordu, işçilik e, farkı yapıyordu. Dolayısıyla kötü niyetli kişiler de bu reşat altınlarının darphane tarafından basılmasından dolayı piyasaya düşük ayarlı taklitini e, sürmeye başladılar ve vatandaşlarımız bundan mağdur oldu. Dolayısıyla vatandaşlarımız mağdur olunca kuyumcusuna da gittiğinde bunların orijinal olmadığını görünce e, kuyumcularımız da bundan e, muzdarip oluyordu. Çünkü isimleri kötüye çıkıyordu. Bizim de girişimlerimiz sonucu Anadolu'dan gelen talepler, oda ve dernek başkanlarımızdan ve kuyumcu esnaflarımızdan yoğun bir talep geldi. Neden darphane reşat altınlarını orijinal kalıplarıyla basmıyor diye. Bizim de gayretimiz sonucu sağ olsunlar Darphane Genel Müdürlüğümüz de yönetimi de bu isteğimize sıcak baktı ve bugünden itibaren reşat altınlarını orijinal kalıpları ve ayırt edici teknik özellikler de ekleyerek yeniden basıma geçti. Burada esnaflarımızda şunu da duyurmak istiyorum. Malumunuz bayram geliyor. Bayram sonrası on sekiz Temmuz galiba pazartesine geliyor. Pazartesi günü darphanemize gelip altınlarını verip reşat altınlarını alıp vatandaşlara sunabilirler.
Peki vatandaşlar bu orijinal reşat altınlarına nasıl bakacak? Nereden bakacak?
Şimdi e, biliyorsunuz herkesin bir güvendiği kuyumcusu vardır. Mahallesinde, ilçesinde, ilinde. Kuyumcularına gidecekler. Oda ve dernek üyesi olan kuyumcularımızın zaten böyle bir şeyde hiçbir zaman müdahil olmazlar. Kötü niyetli kişilere el vermek istemezler. Kuyumcularından gönül rahatlığıyla darphane ürünlerini, darphane reşatlarını isteyerek kuyumcularından alabilirler. Bunun ayırt edici özellikleri tabii genel müdürümüz de açıkladı. İşte yüksek çözünürlüklü telefonların kamerasıyla bunu çekip bazı özellikler eklediler. Bunları da biz zaten vatandaşlarımıza ve esnaflarımıza ayrıca teknik bilgileri ben müdürlüğümüzden alıp duyuracağım. Onlar da vatandaşlarımızı bilgilendirerek gönül rahatlığıyla reşat altınlarını kuyumcularından, güvendiği kuyumcularından, esnaflarımızdan rahatlıkla alıp kullanabilirler, alışveriş yapabilirler.
Peki ne kadara satılacak bu reşat altınlar? Bir de Cumhuriyet altınına göre bir farklılığı olacak mı?
E, Genel müdürümüz açıkladı. Zaten çok az bir gramaj farkı olacak. yirmi iki ayar olacak. Bu lira tabir ettiğimiz e, ölçekte olacak şimdilik bu reşat altınları. Bunların fiyatları günlük borsa altın fiyatları neyse ona göre sat alınacak. Tabii bir e, basım maliyeti var. Darphaneye bir ücret ödenecek. Esnafımız da cüzi bir karla vatandaşlarımıza bunu sunacak. Yani o günkü, o saatteki altın fiyatları neyse üzerindeki işçilikle beraber vatandaşlarımıza satılacak bunlar.